Ne abi bakalım destek hemen.
Moto fizik letçi. Aynen.
Motofizikletçi. Ne kadar da zor söylemesi hesabı.
Ben bu ablayı gördüydüm lan sanki.
Eldivenler nerede eldivenler?
İkinci kere.
O on numara. Vallahi süper abi.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben Motofizikletçi. Bugün N C yedi yüz elli incelemesi çekiyorum sizlere. Bayağıdır aslında böyle, e, otomatik vites motorları deniyoruz. İşte G S'in bin üç yüzlüğünün, e, A S A. Çok rahat kaldırıyorum. Ağırlığı da altta olduğu için çok rahat kullanılıyor yani. Dominar'ın güçlüsü diyebilirim ya. Abartmış mı oluyorum bilmiyorum ama kullanım rahatlığı olarak. Ha, kullanım olarak rahatlığı olarak otomatik sistemiyle zaten Dominar'dan da rahat. Yine bunu zaten yıllardır biliyorsunuz D C T. Yalnız N C'nin amortisörlerinin konforunun ben bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Hani X modeli yüksek amortisör hani bir tık daha. Yani aman aman mükemmel bir yumuşaklık sergilemiyor ama fena da değil baktığın zaman. <laughs> Şu tam gaz açınca düşük devirde gır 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 yapıyor ya. Bu bizim Integra'da da vardı yedi yüzlük. Ya zaten aşağı yukarı aynı motor. Pek farklı bir şey yok. elli C C arttırılmış hali ama baktığın zaman keyifli yani. Şimdi ne diyordu? Mod diyordu. Modu ne yaptı? Spora mı geçti? Yani Power, Engine Brake standardın modu var. Bu şekilde değiştirince Power, Engine Brake, Engine Brake yükseliyor. Ee, D'yi bilmiyorum. T Traction Control düşmüş. Ee, Rain'de Traction Control en yüksek seviyede. User'da böyle ayarlamışlar. Standart'ta da bu şekilde. Ha, gazı bir bırak diyor önce modu değiştirmek için. Oo bak. Canını hissettirdi direkt. Çok keyifli. Çok fazla rüzgar alıyorum ama onu hissettim. Şu cam yükseltme olayı falan olsaymış. Koskoca N C'sin abi, sen artık bu işleri çözmen lazım. Fena fazla trafik.
Çok değil.
Zaten köprü yolu. Ha, gazı verince istiyor ki biraz vites düşürelim. Yani düşürüyor.
Tamam, frenler manet ayarlı da aynı zamanda manet biraz büyük geldi iki parmak için. Ama iki parmakla büyük manette bile çekebildiğim kadarıyla bile gayet keyifli oldu. Şöyle ön tasarımı da bu şekilde. Frenler işte radyal değil.
Bu yeni model.
Modelinde ön tarafa çift disk geldi. O yüzden şu fren hissiyatı fena değil. Yani eskisinde bu kadar yoktu ve disk falan yamultuyordu. Onun haricinde bir arka amortisörlerinde bir patlama durumu kronikti bu N C'lerin. Patlama dediğim yani şu, e, yağ kaçırıyordu yani olay o. Yağ kaçırıyordu, o içerideki e, absorpsiyon yapan o şoku, şoku emen kısım, o enerjiyi emen kısım e, artık çalışmamaya başlıyordu. Sadece yayın üzerinde gitmeye başlıyordum böyle. Motor iyice şeyler arası otobüs kıvamına geçiyordu. Ama hani konfor olarak iyi görünse de aslında bu tutuş olarak biraz kötü bir olay. Debriyaj ve şanzıman beyni benim motosiklet sürdüğüm gibi. Örnek veriyorum mesela Japon ekolünde şey vardır. E, debriyaj çekmemek vardır aslında. Bak oradan gireyim. E, mesela motosiklet eğitimini e, ve jim, gymkhana sporunu mesela bir Japon ekolüyle yapan birini şey yaptığınız zaman çok fazla debriyajla uğraşmadığını görürsünüz. Ama mesela e, şey yaptığım zaman ben mesela gymkhana parkuruna girdiğim zaman gazı kapattığım anda debriyajı çekerim. Motor frenini e, şeye yedirmem. Debriyajla yedirmem motora. Hemen direkt ondan kaçarım. Debriyaj çekerim, işi bitiririm. Ama e, bu benim yaptığım gibi yapıyor. Gazı kapattığın anda direkt veriyor şeyi. Şöyle biraz düşürdü vitesi. Hem dur kalkı da fena değil bu arada. Şurada bir ileriden sola gidelim. Şu anda e, şey modunu açtım. Bu arada benzin yokmuş la. Yolda kalmamız çok olası. Bu arada hiç şeyi öyle gaz tepkisi, yani gazı yumuşakça verdiğin zaman ve yumuşakça kapattığın zaman gayet tepkiler mantıklı. Ya bu şunun gaz açtığın zaman şu sesi çok seviyorum ya. Bu ne? Çok keyifli. Dur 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 sola geç. O B M W de sola atar biraz kendini. Şurada sıkamadık.
<laughs> Ya şu Japon motorlarındaki zurt mevzusunu çok seviyorum. Ama şuradan ki tatlı tatlı akalım, yolumuza bakalım. Lastikler neydi? Bu arada ona bakamadım ya. Ama sanki biraz arkaya atıyor gibi. Üzerinde Michelin falan var zannettim ama bir iki tane de attı. Neymiş? Bayağı sert bir lastik. Tur lastiği gibi uzun yol lastiği. Çok kolay bitmez bu. Yani bildiğimiz N C. Biraz elektronik. Elektronik gaz gelmiş. Elektronik gaz konusu güzel. Yani orada bir sıkıntısı yok. E, gazı verdiğin zaman ve yumuşak dozajlamalarda da işte sekiz çizebilirsin. Arka frene çok fazla yüklenmeden yaptım genelde. N C olayının ve N C ve Afrika Twin. Bu arada motos-, mobiletçi dayıya selam olsun buradan. O da böyle N C falan kullanmayı sever. Daha önce kullanmıştı. Afrika Twin konusunda bu D C T'nin şanzıman, yani daha doğrusu debriyaj robotunun çok mantıklı hareketler yapmadığından bahsediyordu. Bak şimdi yatırıyorum mesela, dönüyor abi, gayet keyifli. Hem arka fren hem şey yaptığım zaman gayet güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde manevrasını yapıyor. Şimdi de sağa dönüyorum mesela. Gayet keyifli. Durdum, kalktım. Fena değil yani, duruş kalkış falan hiç şeyi bozacak değil değil. Yani gaza çok hakim olma, olduğunuz zaman, çok yumuşak manevralar gerçekleştirdiğiniz zaman dengesi de fena değil. Bak sporda bile direkt atıyor. Bak altıya atmıyor şu an. Niye atmıyor? Modunu Eco'ya geçirdim. Eco ve Rain. Bak şu an Eco'ya geçince atıyor altıya. Yani dört binde demin spor modda şeye altıya atmadı. beşinci vitesten. Direndi bana. Dedi sen spor mod istiyordun. Hani, hadi hani hayırdır dedi. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dedi.
Şu an yelken gibi akıtmak istiyorum mesela. Dur bakayım. Şu an hem Eco modu bak beşe düştü artık, yapacak bir şey yok çünkü. Sağdan gidebilirim de gidesim gelmedi ya, bir tık daha oynayalım. Ya kocaman motorları çok kolay yapıyorlar ya. Kolay sürülür hale getiriyorlar. G S bin üç yüz de böyleydi. Ama gerçekten Eco modun çekilir gibi değil. Standarda yok. User one'mış bu. User iki. Standart. Hadi geçelim sağa. Şöyle boşa da çekebiliyorsun. Hani ışıklarda ışıklarda beklerken. Demek ki gerek var ki koymuşlar. Burada dörtlüsü bilmem nesi. Şurada da mod özellikleri falan var galiba. Trip A, Trip B, aşağı, yukarı basılıyor. Yani şöyle basılıyor. dört nokta altı, dört nokta yedi. E, Power, Power, Engine Brake standardın modu var. Bu şekilde değiştirince Power, Engine Brake, Engine Brake yükseliyor. Ee, D'yi bilmiyorum. T Traction Control düşmüş. Ee, Rain'de Traction Control en yüksek seviyede. User'da böyle ayarlamışlar. Standart'ta da bu şekilde. Evet. Serhat Bey çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şöyle yan ayaklığımızı açalım. Abi boştayken susmuyor. Şöyle susturalım. Şehir içerisinde de oldukça pratik ve rahat. Şöyle en sevdiğim N C'nin tarafı. Baksana abi. Yani bak. Bu benim kaskım. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar size. Şöyle yeni kaskımı da görün bu arada. <laughs> Nasılsınız? İlk defa beni dışarıdan görüyorsunuz galiba şöyle. Şöyle kapatayım. Açayım. Şimdi ben bu kaskı çıkartacağım. Bir saniye bekleyin beni. Bak şimdi. Bu benim kask. Hani medium boş aldım bunu bu sefer. Şöyle şunun içine doğru bir gönderme durumum varsa biraz çizme riskine karşında böyle bir şey yapıyorum. Tamam, bu benim kaskımı almıyor ama sorun değil yani. Buna bir sürü şey daha koyabilirsin. Arka çantam olur, takarsın. O yüzden çok da bunları kafaya takmamak lazım ama hani hakikaten burada gerçekten iyi bir yer var. Bak içine girin.
Gezin dolaşın. Şurada bir avadanlık falan var. Yani güzel şeyler. Şu taraftan galiba şunu kapattıktan sonra bu da benzin açma yeri. Şu şekilde çevirdiğin zaman benzini açıyorsun. Şu şekilde kilitleniyor. Depoyu buraya koymuşlar. Hani depo böyle aşağıdan gittiği zaman nereye kadar gidiyor? Yani baksana aslında burada çamurluk konusunu da bayağı şey yapmışlar. Kesmişler. Hani depo nereden alıyor, buraya motora nasıl gönderiyor konusu. Hani baktığın zaman aslında olay şey değil. Bu ne lan? Bu ne oğlum? What's this brother? Naylon atmışlar şeyin içine. Zincirin. Zincire naylon kaptırmışız. Biz mi kaptırdık acaba? Poşet girmiş araya. Neyse. Şöyle çekiyorsunuz. Diye koyuyorsunuz. Artçıyı veya işte arkaya bağladığınız zımbırtıyı kaldırmanız lazım. Ya keşke bunun yerine mesela B M W'deki gibi şu arka kuyruğu biraz daha geniş yapıp şu kısma bir şey yapsa. O F sekiz yüzlerdeki falan arka benzin deposu falan filan mev-, meselesini. Hiç böyle arkayı, gerçi hani yine buraya bağladığın şeyleri sökmen gerekir ama ne bileyim aradan belki bir şey bulursun. Koltuğu kaldırman gerekmez en azından. Orta sehpa üzerinde gelmiyormuş bak. N C'lerde ben orta sehpa otomatik geliyor zannediyordum. Otomatik vitesli mi motor aslında? Yapmamaları iyi, mantıklı değil. Bir orta sehpa üzerinde gelseymiş mantıklı olabilirmiş. Şöyle ön tasarımı da bu şekilde. Ee, frenler işte radyal değil. Ee, radyatör biraz açıkta, böyle koruması falan bir şey yok. Yani Honda aldığınız zaman böyle biraz motor boş geliyor açıkçası. Hani böyle en azından şu alttan seken şeyleri şöyle yukarıda o plastik de olsa bir, e, bu radyatörü koruyacak bir zımbırtı ekleseymiş mesela tatlı olabilirmiş. Honda'nın motorları biraz boş. Üzerine çok para harcamak lazım. Bayiden aldığın gibi direkt kullanmak çok mantıklı olmuyor maalesef. Hani o konuda da dikkat etmek lazım. Hani böyle Hintlisi şeylisi falan biraz donatıyor çantasını, koruma demirini, bilmem nesini falanını filanını koyuyor motorun üzerine ama Honda kardeşte biraz, biraz öyle bir durumlar yok. Çok fazla titreşim yok ama hani buralara sürücüye koyduğu gibi basaklara şey koymamış. Ee, bu egzozu tanıyoruz zaten. Eski iki bin yirmi modellerde falan da aynı şekilde egzoz vardı. Egzozu aynı formdaydı. Onun haricinde daha ne-, neden bahsedilebilir? Acı, açı-, açıkçası yani N C bu kadardı. Yedik yuttuk, daha ne anla-, daha ne anlatalım arkadaşlar. Ama buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.